Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımızın mükemmel bir konuğu var. Karşınızda Mercedes-Benz Travego iki bin yirmi X. Yani şuna bakınca insanın otobüs şoförü olası geliyor abi, böyle bir şey olamaz ya. Şu detaylara bakar mısın? Camlarımız filmli. Arka taraf bu şekilde. Şimdi çok kısa arabanın detaylarından sizlere bahsedeyim. Arkadaşlar, arabaya eklenebilen özellik yok denecek kadar az. Ee, yapabildiğimiz şeyler farların üst kısmındaki çerçeveleri black, piyano black ve normal olarak yapabiliyorsunuz. Bu dörtlü sinyallerin üst tarafında kalan yer. Onun dışında e, logomuzu isterseniz e, ledli, isterseniz de sabit olan, hani ışıksız olan rengini seçebiliyorsunuz. Seçeneği var. Ve burada hologram bir Travego X iki bin yirmi yazımız var. Onun dışında en büyük özelliği en sona bırakacağım. Arkada geri görüş kamerası koymuşlar. Ama büyük ihtimalle çalışmıyordur modda. Ve gelelim olayın patladığı yere. Aynalar. İçeri geçebiliriz. Aynalarımız kameralı. Dışarıda herhangi bir ayna vesaire hiçbir şey yok. İçeride kameralı ve cam da bu şekilde yarım açık tarzı yapılmış. İki aynamız da kameralı. Görüntüleri gayet güzel ve bakış açısı da gayet hoşuma gitti. Hiçbir sıkıntı yok. İçeriye bakacak olursak içeriye hiçbir şey eklenmiyor. Ee, aksesuar olarak hiçbir şey yapılmıyor. Koltuklar vesaire her şey olduğu gibi. Herhangi bir ekleme yapamıyoruz. Bu sinyal sesleri de hoşuma gitti. Orijinal Mercedes'in sesini yapmışlar. Gerçekten başarılı olmuş. Bir motor sesini duyalım. Bir, bir tık yetersiz. Yani bir tık yetersiz. Sanki az geliyor gibi. Onun dışında ama aracın gidişi falan gayet güzel. Şu logomuzdaki L E D'i göstereyim sizlere. Şu şekilde logomuzda da L E D yanıyor. Hoşuma giden bir diğer özellik ise arabanın süspansiyonları. Bakın süspansiyona dikkat edin. Abi bizim aradığımız bu zaten. Bakar mısın yaylanmaya, o yayların güzelliğine? Efsane. Tek kelimeyle bayıldım. Şimdi şu yan aynamızı da açalım. Biraz turlayalım. Bu arada vites kısmı animasyonlu sanırım. Onu daha yeni gördüm.
Şöyle hemen. Evet. Oradaki tuş animasyonlu tuş. O da gayet başarılı olmuş. Şu önlerdeki perdeleri ben gereksiz buldum. Yani onu kapatamıyoruz. İç aydınlatmalarımız var. O tuşuyla yanıyor. Allah. İç aydın... Heh, kurtardık. İç aydınlatmalara bakacağız derken az daha çarpıyorduk. Şöyle biraz da otobüsü dıştan göstereyim size. Bir tane mod tanıtımında da kaza yapmadan bitireyim ya. Her seferinde kaza yapıyoruz. Aracın top speedini de deneyeceğiz şimdi sizle beraber. Şuradan navigasyonu kapatacağız. Hızlanması bir tık yavaş. Motor seçeneği maalesef yok. Standart gelen motoru kullanmak zorundasınız. Süspansiyona bak. Gerçekten bunu görmek için frene bastım, evet. <laughs> Hemen içeriye geçelim. Mod tanıtımlarını da dörtlü yakarak tanıtmak hoşuma gidiyor. Neden bilmiyorum. Şu iç taraftaki navigasyonu da kapatalım. Ayna gayet başarılı ya. Çok hoşuma gitti. Yani böyle bir şey gerçekten çok iyi. Şimdi yorumlara falan baktım. Mercedes bunu hayata geçirdi ya da geçirecek tarzı bir şey var. Şu anda iki bin yirmi X olan modellerinde böyle bir şey gerçekten var mı? Onu bilmiyorum. Ama olmasa neden böyle bir şeyi tasarlasınlar? O da bir soru işareti.
Onu da araştırmak lazım. Videonun altında linki bırakacağım. İsterseniz oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Gayet zevkli. Ve, ee, diğer videomda paylaştığım bu peronla yolcu moduyla birlikte yolcu taşıyabilirsiniz bununla. Gayet güzel olacağını düşünüyorum o şekilde yaparsanız. Kabinin içinin sallanması bile, o hissiyat çok farklı ve çok güzel. Gerçekten ben çok beğendim. Tam böyle bas git ya. Araba yere çok alçak. Böyle kasisli yerlerden ya da eğimli yerlerden hızlı geçince altı sürtüyor. Şöyle bir hemen şunu açabiliriz. Şu yan aynayı açayım. Şunu da açayım. Ortalama dümdüz yol geldik. Ee, hiç frene falan basmamıştık. yüz yirmi altı yüz yirmi civarı. Yani yüz otuz diyebiliriz biz ona. Yani hızı bence yeterli. Güzel olmuş. İç dizaynına baktığımızda zaten Mercedes bu konularda çok başarılı. Hani bir arabanın içiymiş gibi yapıyor. Harıl harıl bir otobüs kullanıyormuşsun gibi hissettirmiyor. Yani şu detayları kaldırırsam araba kullanıyormuşum gibi olabilir. Bence gayet de güzel olmuş. Onu da çok beğendim. Ön taraftaki logo aydınlatması Mercedes'lerde var. Onu biliyorum. O da gayet güzel. Onun dışında camların filmli olarak gelmesi iyi. Şu anda bir sıkıntısını keşfettim modun. Sol taraftaki ayna şu anda takılı kaldı. Ayna sabit takılı kaldı. Şöyle bir şöyle yapayım. Aynen. Gidip gidip geliyor. Aynada bir hata var arkadaşlar. Yani sağ aynada da Allah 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 Allah. Sağ aynada da durum o mu? Hemen şöyle bakalım. Şu F ikiden kapatalım aynamızı. Hayır, sağ ayna iyi çalışıyor ama sol taraf takılı kalıyor. Onu keşfettik. Ya tabii bu daha yeni bir mod. Ee, yeni uyarlanmaya başlanan bir sistem. Bu zamanla güncellenir. Bu sıkıntı olan bir şey değil ama ee, modun fikrini sevdim. Öyle söyleyeyim. Yani bu güzel. Kullanılır. Bu arada rampa aşağı sanırım yüz otuz dokuz yaptık en son. Bu virajlarda verdiği hissiyat, dönüş hissiyatı falan gayet başarılı. Hani yatma oranı falan gayet güzel hesaplanmış.
Ama ya şu an aynayı kontrol ediyorum. Şu anda donmadı daha. Şöyle şöyle yapalım. Yok. O bazen takılıyor büyük ihtimalle de. Ee, dediğim gibi bence problem olan bir durum yok. Eğer şu an takıldı mesela. Siz de bunu problem yapmazsınız. Bence indirip oynayabilirsiniz. Hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Ee, renk seçeneği iki adet var. Şöyle o da metalik ve normal olarak sadece iki slot halinde açılıyor. Siz renginizi kendiniz ayarlıyorsunuz sağ taraftan. Diğer şekilde hazır renkler yok. Yollar da efsaneymiş bu arada. Gerçekten tam bir uzun yol hissiyatı verdi. Arabanın herhangi bir sıkıntısı yok ayna dışında. Süspansiyonlar gayet güzel. Ayna takılıyor. Yani onu da e, oynarken keşfetmemiştim. Daha yeni sizlere anlatırken gördüm ben de. Sanırım takla atacağız şimdi. Allah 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 Allah. Anladım ama. Aha düzeldik. Şans. <laughs> Bence tam ya. Hayır. Bir an şey düşündüm. Hani dönüşlerdeki ivmelenmeyi biraz azaltsalar mıydı diye düşündüm ama sonuçta bu bir simülasyon oyunu ve gerçekçi olarak davranmamız gerekiyor. Bir otobüste de oraya girseniz kesinlikle takla atarsınız. O yüzden ona gerek yok. Şöyle biraz da dışarıdan sürmeye devam edelim. Nerede Evet. Evet. Motor bozuldu. İçerideki protokolün arkasında falan her şeyi yapmışlar. Yani peçeteliğe kadar koymuşlar.
Gayet iyi olmuş. Şu tarafta yatak logosu falan var, oradan da görünüyor. İçerideki çöp. Gayet başarılı ve güzel olmuş. Yani kullanırken heyecanlandırıyor insanı. Ama videoyu kapatmadan son bir kere daha şu süspansiyonu size göstermezsem olmaz. Ufak tefek bir şey insanı nasıl mutlu ediyor? Yani bu modu ben kaldırmam. Diğer modları da hani oynuyordum ama bunun bu kesinlikle kenarda kalacak. Yani gerçekten çok güzel olmuş. Ee, yapanlara ve ulaştıranlara teşekkür ediyorum. Ee, açıklama kısmına linki bırakacağım. Siz de oradan indirip kişiselleştirip oynayabilirsiniz. Sonra ya arabayı böyle anlatmayı bırakmak istemiyorum. Aynı özelliklerini tekrar tekrar anlatasım geliyor. Kamera kısmı burada. Şuradan daha net gösteririm galiba. Aynen. Şu şekilde bir kameramız var. Diğer şekilde, diğer yerde de aynı şekilde. Gayet başarılı ve güzel olmuş. Şöyle bırakalım. Evet kardeşlerim, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Beraber Travego iki bin yirmi X'i inceledik. Gayet memnunum. Siz de kullanabilirsiniz. Link aşağıda. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup destek vermeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.